Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün sizlere 13 yıldır yapmakta olduğum hemşirelik mesleğinden hayatıma böyle aldığım 4 tane çok güzel mottodan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sağlıktan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi dalga geçmeyin lütfen. Aa, hemşirelik yapıyorsun demek sağlıkla ilgili bir şey söyleyeceksin. Ne kadar ilginç falan demeyin. Çünkü bilmek ve farkında olmak o kadar başka şeyler ki arkadaşlar. O kadar farklı şeyler ki. Ben de biliyordum. Yani her zaman diyordum ki aa evet sağlık olsun halledilir. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Bunları ben de söylüyordum ama farkında değildim. Bunun için yeteri kadar şükretmiyordum bile belki. Bir süreç yaşadım arkadaşlar ben. Maddi anlamda çok zor bir süreçti benim için. Ve daha önce de anlattım, hiçbir şeyim yoktu. Avukata ve bankalara borcumdan başka hiçbir şeyimin olmadığı bir süreçti benim için. O süreçte de sürekli çalışıyorum. Haftanın 6 günü kesin gidiyorum. 7. günde yine hastaneye gidiyorum. Çalışmam lazım çünkü ekstra para gerekiyor ve hastaneye gidiyorum çalışmak için. Hastalarımız da uzun yatışlı hastaları olduğu için artık böyle akraba olmuştuk onlarla. Diyorlardı ki aa işte yine mi sen geldin? Aa bugün de mi sen varsın? Aa kızım hoş geldin. Böyle bir iletişimimiz vardı hastalarımızla. Ve tedavideyiz zannediyorum ve amca bana şey dedi. Ya dedi kızım dedi yine mi sen geldin dedi. Bak dedi bugün de dedi hafta sonu sen dedi hani dün de buradaydın dedi. İzin yap falan böyle anlatıyor. Dedim ki amca dedim vallahi ben bildiğin gibi değilim bu aralar ben dedim çok garibanım çalışmak zorundayım. Biraz da şikayet ettim açıkçası. Sonra amca bana baktı ve dedi ki seninki garibanlıktan. Bizimki neden? İnanın arkadaşlar o an kendimi o kadar kötü hissettim ki hani bir deyim var ya başımdan aşağı kaynar sular döküldü diye. Gerçekten kendimi öyle hissettim biliyor musunuz? Berbat hissettim. Yani insanların gerçek bir problemi varken ben hani şakayla karışık bile olsa nasıl böyle bir şeyle ilgili şikayet edebilirim? Hani ben böyle biri değilim. Neden böyle bir şey yaptım? Neden böyle bir şey söyledim? O an gerçekten anladım ki arkadaşlar hayattaki en kıymetli şey sağlığımız zaten. Evet, kronik problemlerimiz olabilir. İnanın aynı şeyi ben de yaşıyorum. O yüzden kronik probleminiz varsa sizlerle çok iyi empati yapabilirim bu konuda. Bunun için araştırma yapabilirsiniz. Farklı doktorlara gidebilirsiniz. Makaleler okuyabilirsiniz. Umarım hastalığınız iyiye yürür. Ve geriler hastalığınızın semptomlarınız her neyse. Yani iyi insanlar çok sağlıklı olsun. Hayvanlar ve çocuklar. Gerçekten temennim bu. O yüzden sağlığımızı korumak için her şeyi yapmalıyız arkadaşlar. İkinci maddem toksik insanlarla ilgili arkadaşlar. Bunu yine çok farklı bir şekilde anladım. Hani size şunu söyleyemem. Ya hayatıma biri girdi de işte şöyle toksikti de anlatıyorlar ya şu an meşhur bunlar internette de. İlişki koçları falan var. Ben böyle bir süreçte anlamadım bunu çok şükür ki. Covid dönemindeyiz arkadaşlar. Çift maskelerle, N95'lerle çalışıyoruz ve gerçekten kendi odamızda bile böyle arkadaşlarımızla böyle aramıza mesafe koyduğumuz bir süreç. Aman hani yaklaşma, hani bir uzak duralım. Böyle bir süreçteyiz. O süreçte de hastalık yeni yeni başlamış. Hastalık böyle tam olarak nasıl bulaşıyor, korunma yolları neler, ne yapalım bilmiyoruz. Çok zor bir süreçti gerçekten. Özellikle sağlık personeli açısından ve buradan bütün sağlık personeli arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani çok özveriyle çalıştık hepimiz. İyi ki varız arkadaşlar.
Dediğim gibi ve o sırada şöyle insanlar da var arkadaşlar. İşte ben Covid oldum ama işte tat duyum geri gelmedi, işte koku duyum geri gelmedi gibi insanlar da var. Ben düşünüyorum. Acaba ben Covid olsam bendeki etkisi ne olur diye düşünüyorum. Sonra şey düşündüm ya. Böyle evet, bedensel sağlığımı bu kadar koruyorum. Çok önemli. Evet. Ama dedim ya ruhsal sağlığım, mental sağlığım. Düşünsenize çevrenizde sürekli işte toksik insanlar, manipülatif insanlar, kötü kalpli, kıskanç, yalancı, bunu hani çok fazla biliyorsunuz ki örnekleri arttırabiliriz. Bu tarz insanlar olduğunda ruhumu nasıl koruyabilirim ki? Benim bu insanlarla evet arama mesafe koymam gerekiyor. Yani ben bunu bu şekilde bir süreçte anlamıştım. Çünkü arkadaşlar bizler bir buzdolabı, ne bileyim bizler bir çamaşır makinesi gibi bir değiliz yani. Fiziksel sağlığınız yerinde olduğunda bu demek değil ki evet siz çok iyisiniz. Hayır, bizim ruhumuz da var ve ruhumuz da iyi olmalı. Bu yüzden ben nasıl bedensel sağlığımı hastalıklara karşı koruyorsam açıkçası ruhumu da aynı şekilde korumam gerektiğini o süreçte anlamıştım. Ve o günden beri de açıkçası çok dedikodu seven bir insan zaten değilim ama dedikodu yapılan ortamlardan, negatif konuşmaların olduğu ortamlardan uzak durmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince başarılı olmaya çalışıyorum bu konuyla alakalı. Madde 3 arkadaşlar. Önce sen. Şimdi önce sen deyince de kitap ismi gibi oldu. Bu kitap ismi de güzelmiş bu arada. Eminim de vardır bu arada. Şimdi bize staja başladığımızda arkadaşlar enjektörü kapatmamayı öğretirler. Hastaya kullandığınız enjektörü kesinlikle kapatmayın. Çünkü bilemezsiniz. Yani bulaşıcı hastalıklar var. Önce kendini korumak zorundasın. Bu her anlamda böyle. Evet, önce ruhunuzu da korumak zorundasınız. Bedeninizi de korumak zorundasınız. Karşınızdaki insan herhangi biri olabilir. Ailenizden, akrabalarınızdan, çevrenizden, dostlarınızdan herkes olabilir. Ama önce siz kendinizi korumak zorundasınız. Çünkü karşı taraf evet kötü şeyler yaşıyor olabilir. Anlıyorum. Yanında olmak da isteyebilirsiniz. Bunu da anlıyorum. Ama bunu kendinizi koruyarak yapmalısınız arkadaşlar. Ve ancak o şekilde çevrenize neşe ve mutluluk verebilirsiniz. Siz de mental olarak söylüyorum. Hastalandıktan sonra çevrenize bir faydanız olmaz. Neşe veremezsiniz, güzel anlar yaşayamazsınız, kaliteli zaman geçiremezsiniz. O yüzden tabii ki yardım edelim, tabii ki mental destek, tabii ki olalım. Ama önce siz her şekilde önce kendinizi koruyacaksınız, sonra başkalarına yardım edeceksiniz. Burası çok önemli ve bu hala benim böyle bazen yaparken çok da zorlandığım bir maddedir. Ama bu konuda da kendime kızmıyorum. Çünkü ben beşerim arkadaşlar. Hatalar da benim için var. Sadece ne kadar düzeltmeye çalışırsak o kadar iyi insanlar olduğumuzu düşünüyorum bu konuyla alakalı. Madde 4 arkadaşlar. Dik dur ve karşıya bak. Böyle söyleyince ne kadar fizyolojik bir cümle gibi geliyor. Bence hayatında herkes en az bir kere bu cümleyi duymuştur. Özellikle ameliyat olan yakınlarımız falan ayağa kaldırırken belki de duymuşsunuzdur. Tabii ki ben o dönemler stajyerim. Bu cümleyi ilk duyduğumda ben stajyerim arkadaşlar. Bir stajyer olunca da bizi gönderiyorlar. İşte atıyorum X numaradaki hastayı bir ayağa kaldır, bir yürüt gel bakalım. Ama nasıl yapacaksın? Önce hastayı oturtacaksın. Hasta birkaç dakika bekleyecek. Sonra ellerini tutacaksın ve hastayı ayağa kaldıracaksın. Ama şunu söylemeyi unutma. Dik dur ve karşıya bak.
Çünkü uzun süreli hareketsiz kalan vücutta oturduğunuzda ya da yattığınızda birden ayağa kalktığınızda vücut kan basıncını ayarlamakta zorlanıyor arkadaşlar ve tansiyonunuz düşebilir, yere düşebilirsiniz. Bu bedenimize verilen bir süre aslında bizim. Şimdi dediğim gibi bizler insanız. Sadece bedenden, bedensel sağlıktan ibaret değiliz. Bazen kalbimiz yorulur, ruhumuz yorulur. O zamanlarda evet toparlanmak için bir süreye ihtiyacımız olur. Ve toparlandık, dinlendik ama yeniden ayağa kalkmamız gerekiyor. Yeniden toparlanmamız, yeniden yaşamamız gerekiyor. Bu yüzden kendime hep şöyle söylerim. Evet, benim de yorulduğum, kırıldığım zamanlar oluyor. Dediğim gibi insanız yani %100 bir mutluluk da beklemiyorum zaten hiçbir zaman hayatta. Evet, yorulduğumda, üzüldüğümde, kırıldığımda kendime hep şunu derim. Dik dur, dik dur. Şöyle burada mikrofon var. Dik dur ve karşıya bak derim her zaman. Çünkü hayat gerçekten güzel ve sürprizlerle dolu arkadaşlar. Evet, bugün kötü bir gün geçiriyor olabilirsiniz, kötü bir hafta geçiriyor olabilirsiniz. Ama dik durun ve lütfen karşıya bakın. Güzel günler bugün değilse, yarın değilse illaki gelecek. Her zaman ne mutsuz kalacağız ne mutlu. Hayat, her şey bizler için, insanlar için. Mutluluk da bize gelmeyecek. Mutluluğu biraz biz kovalayacağız maalesef. <laughs> Dediğim gibi ne yaşarsanız yaşayın, ne olursa olsun her zaman kendinize güvenin, dik durun ve karşıya bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim hayatımda motto olan ve uygulamaya çalıştığım bu şeyler umarım sizlerde de faydalı olur. Çok teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın.